Evet arkadaşlar merhaba, benim adım Alperen Çavdar. Bugün sizlerle dördüncü sınıf doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Doğal sayılar doğal, doğal sayılar sıfırdan başlayarak sonsuza kadar devam eden sayılardır. Bir basamaklı doğal sayılar en küçüğü sıfır, en büyüğü ise dokuzdur. İki basamaklı doğal sayıların en, en küçüğü on, en büyüğü ise doksan dokuzdur. Üç basamaklı doğal sayıların en küçüğü yüz, en büyüğü ise dokuz yüz doksan dokuzdur arkadaşlar. Şimdi dört basamaklı doğal sayılara geçelim. Dört basamaklı doğal sayılar dört tane basamaktan oluşur. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağıdır bunlar. Dört basamaklı en küçük doğal sayı bindir. Dört basamaklı en büyük doğal sayı ise dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Dört basamaklı bir doğal sayının basamaklarını inceleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağıdır bunlar. Öğrendiklerimizi kısa bir süre tekrar edelim. üç basamaklı en büyük doğal sayı dokuz yüz doksan dokuzdur. Evet arkadaşlar, üç basamaklı en büyük doğal sayımız dokuz yüz doksan dokuzdur. dört basamaklı sayıları, sayıları birler, onlar, yüzler ve binler basamağından oluşur. En küçük dört basamaklı sayı yüz on birdir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. yüz on bir değil, bindir arkadaşlar. üç basamaklı en büyük doğal sayının bir fazlası dokuz yüz doksan dokuz artı bir eşittir bin arkadaşlar. Doğru arkadaşlar, dört basamaklıdır. Bu da doğru arkadaşlar.
Hı hı.
dört basamaklı doğal sayıların basamak ve sayı değerlerinin belirlenmesi basamak değeri. dört basamaklı sayılar birler, onlar, yüzler ve binler basamağından oluşur. dört basamaklı bir doğal sayının basamak değerini inceleyelim. altı bin sekiz yüz yetmiş ikidir sayımız. Basamak değeri. Birler basamağı iki çarpı bir eşittir iki. Onlar basamağı yedi çarpı on eşittir yetmiş. Yüzler basamağı sekiz çarpı yüz eşittir sekiz yüz. Binler basamağı altı çarpı bin eşittir altı bin. Önemli, önemli. Basamak değerini bulurken, basamak değerini bulurken sayı hangi basamaktaysa o basamağın değeriyle çarpılarak bulunur. Binler, birler basamağı bir ile, onlar basamağı on ile, yüzler basamağı yüz ile, binler basamağı bin ile çarpılır ve bulunur. Örnek bin iki yüz otuz bir sayısını basamak ve değerlerini bulalım. bin iki yüz otuz dört. Birler, basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. De, basamak değerleri budur arkadaşlar. Bunlar değildir arkadaşlar mıydı?
Hı hı.
Bunlar sayının basamak değerli, değerleri değildir arkadaşlar. dört çarpı bir eşittir dört. üç çarpı on eşittir otuz. iki çarpı yüz eşittir iki yüz. iki, bir çarpı bin eşittir bin. Sayının kendisi çıktı dikkat edersek arkadaşlar. bin iki yüz otuz dört, bin iki yüz otuz dört. Şimdi sayı değerlerine bakalım. Sayı değeri bulunurken sayının hangi basamakta olduğu önemli değildir. Sadece sayının kendisi önemlidir. Örnek yedi bin dört yüz on altı sayısının rakamlarını, sayı değerlerini bulalım. yedi bin dört yüz on altı sayı değeri altı. Bu altıdır. Birler basamağı olduğu için altı, onlar basamağı olduğu için on, bir, yüzler basamağı olduğu için sayının kendisi olarak yazıyoruz arkadaşlar. Abaküsle sayıları gösterme. Bir doğal sayıyı abaküs ile gösterirken sayı kaç basamaklı ise abaküse o kadar basamak gru, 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 çubuğu çizilir. Örnek bin iki yüz otuz dört sayısını abaküs ile gösterelim. bin iki yüz otuz dört sayısı dört basamaklı olduğu için dört tane basamak çubuğu çizeceğiz. Binler basamağı bir tane çubuk, yüzler basamağı iki tane çubuk, onlar basamağı üç tane çubuk ve birler basamağı da dört tane çubuktur arkadaşlar. üç. Öğrendiklerimizi tekrar edelim. dört, beş bin dört yüz otuz iki sayısının basamaklarını belirleyip basamak değerlerini bulalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Bas, be, be, belirleyip basamak değerlerini arkadaşlar. Dikkat edelim, değerlerini diyor. iki çarpı bir eşittir iki. üç çarpı on eşittir otuz. dört çarpı yüz eşittir dört yüz. beş çarpı bin eşittir beş bin. Örnek üç bin dört yüz elli sayısının basamak değerleri toplamını bulalım. Sayının rakamlarını, sayı değeri toplamını bulalım. üç bin dört yüz elli birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağıdır bunlar.
Rakamlarının sayı değerlerini toplamını bulalım diyor arkadaşlar. Sayı değeri sıfır çarpı bir.
Hı hı.
Basamak adlarını bulduk. Şimdi basamağın değerlerini bulalım arkadaşlar. sıfır çarpı bir eşittir sıfır. beş çarpı on eşittir elli. dört çarpı yüz eşittir dört yüz. üç çarpı bin eşittir üç bin dir arkadaşlar. Burada da dikkat edersek yine sayının kendisi geliyordu arkadaşlar. Örnek verelim. Buna bir örnek verelim. dokuz bin yedi yüz otuz bir sayısını abaküste gösterelim. Birler basamağından başlayalım. Bir düğme, üç düğme, yedi düğme ve dokuz düğmedir arkadaşlar. Abaküste gösterimi böyledir arkadaşlar. Not: bir sayının basamak değerleri toplamı sayının kendisine eşittir. Şimdi dört basamaklı sayılarda çözümleme yapalım. Sayılarda çözümleme yapılırken sayının bulunduğu basamağın değeri ile sayının kendisi çarpılarak işlem yapılır. Örnek beş bin sekiz yüz kırk üç sayısını çözümleyelim. Birler basamağı üç çarpı bir eşittir üç. Onlar basamağı dört çarpı on eşittir kırk. Yüzler basamağı sekiz çarpı yüz eşittir sekiz yüz. Binler basamağı beş çarpı bin, beş bin, beş bin artı sekiz yüz artı kırk artı üç eşittir beş bin sekiz yüz kırk üç. Sayının kendisini verir arkadaşlar. Burada da dikkat edersek dört bin yedi yüz elli sayısını çözümleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağıdır bunlar. Şimdi çözümlemeye geçelim. sıfır çarpı bir eşittir sıfır, beş çarpı on eşittir elli, yedi çarpı yüz eşittir yedi yüz, dört çarpı bin eşittir eşittir dört bin dir arkadaşlar.
Neler öğrendik bakalım. Örnek sayı altı bin üç yüz yetmiş dokuz. Basamak adları. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Basamak değeri dokuz çarpı bir eşittir dokuz. Kes kes. Yanlış yazdığım yeri sildim arkadaşlar. Bazen insanlar yanlış yapabilir. Basamak değeri dokuz çarpı bir eşittir dokuz. yedi çarpı on eşittir yetmiş. üç çarpı yüz eşittir üç yüz. altı çarpı bin eşittir altı bin. Sayı değeri. Sayı değeri sayının kendisidir arkadaşlar. dokuz, yedi, üç ve altı. Sayının çözümlenmesi altı bin artı üç yüz artı yetmiş artı artı dokuz eşittir altı bin üç yüz yetmiş dokuz. Sayının okunuşu da altı bin üç yüz yetmiş dokuz. üç yüz yetmiş dokuz. Dur arkadaşlar. Örnek basamak değerleri sekiz bin yedi yüz altı olan sayının okunuşu kaçtır? sekiz bin sekiz bin yedi yüz altı zaten kendi ağzımızdan da söylüyorum. sekiz bin yedi yüz altı. Arkadaşlar onlar basamağında sıfır, yani hiçbir şey olmadığı için buraya sıfır yazdık arkadaşlar. Örnek çözümlenmiş hali verilen sayının okunuşu kaçtır? altı bin iki yüz, altı bin artı iki yüz artı yetmiş artı altı. altı bin iki yüz yetmiş altıdır arkadaşlar. Doğru mu yanlış mı? altı bin dört yüz yirmi üç sayısının onlar basamağında iki rakamı vardır. Doğru. sekiz bin yirmi yedi bas- sayısının binler basamağında basamak, basamak değeri sekiz yüzdür. Yanlış arkadaşlar.
iki bin sekiz yüz değil arkadaşlar, sekiz bindir. iki bin altı yüz doksan bir sayısının onlar basamağının basamak değeri doksandır. Evet arkadaşlar, doğru, doksandır. Doğru. bin iki yüz otuz dört sayısının basamak değerleri toplamı bin iki yüz otuz dörttür. Doğru arkadaşlar. Bu da doğru. üç bin yüz otuz altı sayısının sayı değerleri toplamı on dörttür. Yanlış arkadaşlar. on üçtür arkadaşlar. on dört değildir. iki bin dokuz yüz yirmi dört sayısının onlar basamağındaki rakamın sayı değeri ikidir. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. iki bin, iki bin dokuz yüz yirmi iki bin iki değil, iki bindir arkadaşlar. Doğru arkadaşlar. E, çünkü sayısının onlar basamağındaki rakamın sayı değeri ikidir. Bu da doğru arkadaşlar. yedi bin beş yüz otuz bir sayısının birler ve binler basamağındaki rakamların sayı değerleri toplamı yedi bindir. Yan, doğru arkadaşlar. iki bin yedi yüz seksen dokuz sayısının onlar ve binler basamağındaki sayıların basamak değeri toplamı iki bin seksendir. Doğru arkadaş. Yan, doğru arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone ve like, like atmayı unutmayın lütfen.